Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün günlerden tantuni. Tantuni yemek için de Best Tantuni'ye getirdim sizleri. Burada yoğurtlu tantuni yiyeceğiz. Gerçekten de daha önce gelmiştim. Tadını çok beğenmiştim. O yüzden bugün sizi buraya getirdim. Bu videonun farklı bir tarafı var. Bir takipçimizle birlikte bugün tantuni tadına bakacağız. Çekilişi kazanan arkadaşımız kendisi, evet, kendisi tantuni çok seviyor zaten.
O şanslı kişi benim. <laughs> Evet hocam, seviyorum. Acayip.
Güzel bir tantuni videosu geliyor. Eğer yoğurtlu tantuni seviyorsanız arkanıza yaslanın. Başlıyoruz efendim. Hadi başlıyoruz. Mehmet Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi? İyisin abi?
Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyidir, teşekkür ederim. Allah razı olsun abi. İşler nasıl gidiyor abi?
Çok şükür abi, iyidir elhamdülillah. Devam ediyoruz.
Şimdi abi biz buraya bir tavsiye üzerine geldik de yoğurtlu tantuni.
Evet. Evet, hoş geldiniz. Evet.
Bildiğimiz klasik durumun dışında yoğurtlu tantuni için yemek için geldik.
Evet.
Daha önce ben geldim, tadına baktım.
Evet.
Bugün de izleyicilerimize göstermek için. Çünkü gerçekten farklı bir lezzeti.
Evet.
Hani bunu insanlara göstermeye çalışacağız.
Evet.
Sen normal kaç çeşit yapıyorsun abi?
Tantuni genel olarak 3 çeşit. Yani bildiğimiz somun, somun arası açık ekmek dediğimiz lavaş. Bir de yoğurtlu. Yani bu yoğurtu sonradan çıkmış.
Tabakta yapılan servis yapılan değil mi abi?
Evet, o da yani beyti şeklinde gibi dürümü, lavaşımızı dilimliyoruz.
Evet.
Üzerine yoğurt, sos ilave ediyoruz. Servis şeklinde hazır oluyor abi.
Ustam ben daha önce başka yerde tantuni yedim.
Evet. Evet abi.
Tamam mı?
Evet.
Yani ben tantuni sevemedim bir türlü.
Evet.
Çünkü ekmeği ıslak ya.
Evet.
Islak olunca ben rahatsız oluyorum. Mideye oturuyor.
Doğrudur hocam. Evet.
Ama senin o yaptığın o yoğurtlu rahatsız etmedi yani ya.
Evet. Şimdi şöyle bir şey abi. Tantuni normalde Mersin'e göre baktığın zaman lavaş ve somunu çok fazla yağ ve sosla buluşturuluyor.
Evet.
Ama buradaki bizim halkımız biraz yağdan ve sostan biraz daha çekiniyor. Çok yağlı ve ağır geliyor.
Evet. Evet.
Ama yoğurtu dediğin şekilde biraz daha hafif geliyor. Yoğurtu üzerine koyduğun zaman Yani ekmeğe ve lavaşa göre daha hafif, daha güzel geliyor.
Daha güzel oluyor.
Daha güzel oluyor.
Ben çok beğendim ha.
Evet, evet.
O yüzden de ben yoğurtlu tavsiye ediyorum.
Daha hafif geliyor.
Mesela dürümdense yoğurtlu daha iyi.
Evet. Evet.
Paket de yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Tabii paket servislerimiz var, motor kuryelerimiz. Yani Diyarbakır'ın bütün noktalarına hepsi.
Sen yoğurtluyu da paketle yolluyorsun.
Tabii tabii tabii.
Heh, o da var değil mi?
Pakette alüminyum formunda sıcak bir şekilde, hızlı bir şekilde adreslere gönderiliyor.
Evet, evet. Benim gördüğüm kadarıyla en çok tavuk tüketiliyor.
Aslında etin, tantuninin özü et geliyor.
Evet.
Yani tavuk son zamanlarda kaç sene bilim tarihi ama sonradan çıkıldı. Tavuk daha da çok rağbet görüldü. Özellikle doğu kesiminde. Hem ekonomik, bana göre lezzeti daha yüksek.
İşte onu söyleyecektim ha.
Daha güzel.
Bak ben o gün geldiğim zaman hem bunu dedim hem bunu dedim ama bana sanki tavuk yoğurt da daha güzel buluşuyor.
Evet. Evet. Kesinlikle daha hafif. Yani evet, et biraz daha ağır geliyor.
Et ağır geliyor gibi.
Müşteri daha çok tercih ediyor.
Evet.
Daha doyurucu ve de ekonomik. Yani fiyatı da uygundur. Çok daha iyi.
Ama sen isteyene sen de yapıyorsun.
Et biftek tabii, et bifteğimiz tabii.
Biftek etini.
Dana but kısmından sinir ve yağını ayırtıyoruz.
Sakıncası yoksa sen tavuğun markasını bize söyleme imkanı var mı?
Şempiliç tabii.
Şempiş değil mi? Çünkü bazıları ucuz olsun diye çok kötü bir tavuk kullanıyorlar.
Kesinlikle biz tavsiye etmiyoruz hocam. Çünkü burada hiçbir zaman hilenin yeri yok. Baharatı veya bir derisi var. Herhangi bir katkı madde bunun içine giremez. Tam göğsünde olması lazım. Yani müşteri o tadından onu anlaşılıyor zaten. Onun herhangi bir kötü bir marka kullanamaz.
Peki ustam buraya gelecek olanlar için fiyat alsak nasıl olur mesela?
Somun arası şu an 8 liradır.
8 lira.
Evet. Ayranla birlikte 10 lira oluyor. Et somunumuz da 13 liradır.
Peki tabakta yoğurtlu yese kaç olur abi?
12 lira. Şu an fiyatı 12 lira.
12 lira.
Gayet uygun.
Biftek ne kadar abi?
Biftek şu an 15 lira. Fiyatlar da çok yüksek değil. Biz daha fiyatları biraz daha uygun tutmaya çalışıyoruz.
Evet. Sen şimdi Diyarbakır'ın tam neresindeydin? Dakıp'ın merkezde.
Evet.
Ne bir caminin çaprazında.
Tam Nebi Camii'nin çarptı. Evet.
Ben daha önce burada olduğumu bilmiyordum, açık söyleyeyim.
Evet.
Tavsiye üzerine geldim.
Tesadüf de oldu. Bundan 3 gün sonra bizim tam 3 senemiz bitiyor. Evet.
Allah Allah.
3. senemize giriyoruz inşallah.
Peki bugün sen bize ne yapacaksın ustam?
Bugün size yoğurtlu yapayım abi.
Hem izleyiciler de görsün.
Evet.
Bir tane yoğurtlu yap bize.
Tamam. Tamam.
Bir tane de etten yoğurtlu yap.
Et yoğurtu yapalım. Tamam.
En azından görsünler.
Tamam.
Çünkü senin o sosunu çok merak ediyorum.
Evet.
Gerçekten de hani o sos ve soğan güzel bir tat vermişti yani ya.
Evet hocam. Şimdi herkesin kullandığı hemen hemen birebir malzemeler aynı olabilir. Ama insanın el lezzeti de var. Gönülden, işten, severek yaptığın zaman ben seviyorum.
İşi severek yapmak. Evet. Sen işletiyorsun.
İş yerime, kendim iş yerimdir.
Evet. O çok güzel işte ha.
Kendim yapıyorum.
Ustam bugün farklı bir video çekiyoruz aslında.
Evet. Evet.
Yukarıda bir takipçimiz de var.
Evet.
O da tantuni çok seviyordu. O da bizi yukarıda bekliyor.
O da hoş gelmiş.
Sen de ben kaç yılda bu işi yapıyorsun abi?
Abi 10 sene geçti. Hemen hemen 10-11.
Bir fil bu iştesin değil mi abi?
Tabii tabii.
Tantuni işinde.
Tantuni işi.
Nasıl Diyarbakır'da sevdi mi tantuni yoksa biz genellikle döner bir de ciğerciyiz yani.
Evet. 4 senedir bayağı bir insanlar artık tanımaya başladı. Yani insanlar daha önce geldiği zaman bu yemeğin ne olduğunu hani bilmiyordu.
Doyurur mu doyurmaz mı diye.
Doyurmaz mı? Tabii. 3-4 senedir oluştu hocam. Özellikle yoğurtlu kısmı Diyarbakır'da biz burada tanıttık.
Evet.
Yani kimse...
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ben Mersin'de tantuni yedim.
Evet.
Onların fiyatı 18 liraydı.
Evet.
Senin fiyatları çok çok idealdir ha. Hem dürüm hem de tabaktaki fiyat.
Kesinlikle. Evet.
Yani bu da aslında bir nevi talep arttırıyor.
Evet.
Aynen beyti kebabı gibi oluyor biliyorsun.
Evet, beyti şeklinde.
Çok hoşuma gitmişti. Bu bir porsiyon değil mi ustam?
Evet, bu bir porsiyon.
Tamam. O tamam. Güzel. Ustam bu da etlidir.
Evet. Evet.
Eti daha böyle salçalı görünüyor.
Et biraz daha toz biberi daha yoğun şekilde kullanıyoruz.
Değil mi?
Evet, daha pişsin.
Pişsin diye yani. Ya unuttuk sormayı da su kullanıyorsun.
Bir su var.
Bir de sıvı yağ.
Diğeri de sıvı yağ.
Sıvı yağ pamuk yağı değil demiştin.
Evet. Yok, pamuk yağı değil hocam.
Şey yağı kullanıyorsun.
Evet. Hani batıda biz kullandığımız zaman çoğu yerlerde pamuk yağı da kullanıyordu, sıvı yağ da kullanıyordu. Yani o da yere göre değişiyor. Biz burada daha önce kullandık. Hani müşteri pek fazla memnun kalmadığı için şu anda sıvı yağ kullanıyor.
Anladım. Yani illa pamuk yağı olması gerek diye bir şey yok yani.
Yok, yok, kesinlikle yok. Yani yok, kesinlikle
Lezzetine ödün vermiyor sonuçta. Mersin'de de yoğurtu var mı yoksa?
var.
Orada da var değil mi?
Mersin'den gelen bir şey.
He, bizde olan bir şey değil değil mi yani?
Mersin'den çıkmış. Yok, kesinlikle. Bu Mersin'den özgü bir şey.
Mersin'e özgü bir şey oluyor.
Evet.
Köy yoğurdu değil mi? Hazır yoğurt kullanmıyorsun.
Köy yoğurdu.
Oo güzel. Çünkü o yoğurt da çok fark ediyor ha.
Köy yoğurdu. Evet. Şu an sosumuz hazır.
Oo süper ya. Vallahi var ya. İşte bu 10 numara ha usta.
Evet.
O sos yoğurdu da bence tantuniyle tatlandırıyor, güzelleştiriyor yani.
Toz biber. Evet.
Soğan da güzel.
Evet, baharatlı soğanımızı da üzerine ilave ediyoruz.
Evet.
Aynı şekilde tavuğumuzu da. Kişiye göre az yağlı isteyebilir.
Onu da soruyoruz. Bunun fiyatı ne kadardı?
Şu an tavuğumuz 12 lira, et de 15 lira.
Tamam ustam, tamam.
Yoğurtumuz, evet.
Şimdi sevgili dostlar, hep diyordunuz ya, hep sen yiyorsun, biz seni izliyoruz. Bu video biraz daha farklı bir şey yapmaya çalıştık. Fırsat buldukça, imkanlarımız oldukça böyle değerli bir takipçimizle birlikte yediğimizi yemeği göstermeye çalışacağız. Bugün değerli bir takipçimiz Erkan var. Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar hocam.
Nasılsın, iyisin?
İyi, çok şükür.
Şimdi biz çekiliş yaptık, sen çıktın.
Evet. Doğrudur valla, şansım. <laughs>
Sordum, dedi ki ben tantuni seviyorum.
Seviyorum valla.
Daha önce yoğurtlu tantuni yemiş miydin?
Yemiştim. Mardin'de yemiştim.
Evet.
Pek tantuni değildi. Pişman olmuştum yediğimi, öyle diyeyim nasıl.
Evet.
Tadı pek güzel değildi. Şu anda tadına bakacağız sizin sayenizde, <laughs> ne diyeyim.
Sen de farklı bir tadı görmüş olursun. Gerçekten hakkını veriyor yani ya.
İnşallah valla. Aynen. Bir bakacağız hocam.
Bu arada tantuni'den sonra sana bir sürprizimiz var.
Cidden mi?
İzleyiciler de ona şaşıracak. Videonun sonunda <laughs> göreceğiz inşallah.
Merak ettim. <laughs> Merak ettim vallahi, şimdi elim ayağım titredi.
Evet.
<laughs>
Gelmeyenler ve kaçıranlar çok kıskanacak seni. Ben sana söyleyeyim yani.
Kıskansınlar, ne diyeyim. <laughs> Vallahi.
Şimdi sevgili dostlar, dedim ya bu biftek olan, bu da tavuk olan. Hani ikisini göstermek istedik çünkü görün diye de. Benim tavsiyem, daha önce gelip yediğim için tavuklu ben daha çok seviyorum. Yani daha çok hoşuma gitti. Yine de bir tadım yapalım.
Ben de etten tavuksa tavuğu seviyorum. Ben de öyle diyeyim.
Sen bir bak istersen, bak dene istersen.
Ben bir tadına bakayım. Bir masası.
Abdullah gel bak istersen. Bak et şöyle oluyor.
Güzel. Tavuğu deneyeceğim. Erkan bu arada limon da çok güzel oluyor, haberin olsun yani.
Ben limon sevmem hocam hiç.
Niye? Limon çok güzel oluyor ha.
Vallahi hocam bilmiyorum. Ben tiksinirim limondan bile.
Allah Allah.
Böyle bir görünce huyum var.
Bu da tavuğlu Abdullah.
Sosu çok güzel olmuş hocam. Vallahi acayip beğendim.
Yani dediğim gibi tavuk yemek istiyorsanız tavuk, ama ben tavuktan rahatsız olurum dersem eti de tavsiye ediyorum sizlere. Kesinlikle denemeniz lazım. Erkan sen beğendin mi?
Ben tavuğu severim. Tavuk süper olmuş.
Evet.
Sosu da güzel olmuş hocam. Sosu üstüne atmışlar. Sarımsak tadı böyle ufaktan geliyor. Çok hoş o. <laughs> Onu çok beğendim hocam.
Değil mi?
Soğan da böyle güzel geliyor tadı. Öyle genellikle beğendim hocam. Vallahi.
Afiyet olsun o zaman. O zaman biz devam edelim. Abdullah bize kızmadan. Ustam eline koluna sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten güzeldi.
Afiyet olsun.
Hoşumuza gitti. İlk defa tavuğu yemiş.
Ben kardeşime de. Evet.
Aynen vallahi.
Bir de daha önce burada tantuni bilmiyordu benim
Acayip
Evet.
gibi. Buraya gelecek olan izleyicilerimize ne söylemek istersin? Kapanışı senle yapalım.
Tavsiye ediyoruz burası.
Evet.
Dağkapı'da zaten biz tekiz. Hani bir iki kişi arkadaş rakip diye diyelim.
Evet.
Çıktı, bizim gibi yapamadılar.
Evet.
Lezzet konusunda gerçekten bizim lezzetimiz ön planda. Üçüncü senemiz oldu. Yani güzel olduğu için, müşteri kitlemiz olduğu için herkese tavsiye ediyoruz.
Fiyatlar da uygundur.
Tantuni çok güzel. Fiyatlarımız da uygundur. Yani bu baktığın zaman yani gayet ekonomik, fiyatı da uygundur.
Evet.
Herkese tavsiye ediyorum. Bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim abi. İlgin alakan için Allah razı olsun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir tatlı yemeğe gidiyoruz.
Bunu ben yeni öğreniyorum hocam.
Yeni öğreniyorsun tabii. Sana demiştim sana haberin yok diye.
<laughs> Vallahi.
Bugün soğuk bir baklava yiyeceğiz.
Vallahi hocam.
Bunun üzerine soğuk baklava yiyeceğiz. Hemen sizi.
Onların üstüne vuralım. Abi bakayım hocam neresi burası?
Evet, burası.
Ne bileyim.
O tantuni üzerine güzel bir soğuk baklava gider. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Erkan bu da sana özel.
Teşekkür ederim hocam vallahi.
Yani bilgin olsun diye
<laughs> Vallahi hocam. Tatlıyı çok severim. Bilmiyorum ona da bakayım bir <laughs> ne diyeyim. He vallahi hepsi isabetli oldu hocam.
isabetli olmuş soğuk baklava.
Bir bakayım tadına. Tadı efsane hocam.
Beğendi. Değil mi?
Tadına bakayım bir.
Böyle bir taban fiyatı da 16 TL, bilginiz olsun. Sevgili dostlar, sizlere güzel bir video yapmaya çalıştık. Umarım keyif almışsınız, umarım beğenmişsinizdir. Eğer ilk defa kanalıma gelmişseniz lütfen abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Varsa aklınızda bir soru yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka videoda Erkan'ın yerinde siz olmak istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin.
Instagram'da etiketlesinler hocam. Vallahi ben öyle kazandım.
Aynen öyle. Instagram'da buraya bırakacağız zaten.
<laughs>
Bilgileri olsun. Kendinize iyi bakın. Başka güzel videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle. Allah'a emanet.